Diyoruz bak. Diyorum
Peki abi, şu yerli kan yabancı kan olayında ne düşünüyorsun? Yani artık saf var mı? Saf kan, eski yerli kan yoksa
Şimdi bizim şöyle söyleyeyim bak, 30 yıl kadar evvelini söyleyeyim hadi aklımız başımızdayken. Genelde Türkiye genelinde yerliler, yerli ırklar genelde hani bulunurdu. Ama son artık bu teknolojinin ilerlemesi, bu Facebook'lar, bu televizyon, telefonların, Facebook'ların yayılımından dışarı ülkelerden de yumurta, horoz, tavuk getirip damızlıklara karıştıranlar oldu. Şimdi yabancı kanlar derken Japonlar var mesela veya işte Vietnamlı veya Taylandlı, Uzak Doğu ülkelerinden veya Hindistan kökenli. Zaten bu hayvanın ana vatanı Hindistan. Sıcak ülkeyi sever. Hint horozu derler buna. Genelde Hindistan azili dediğimiz kısa boylu, geniş, böyle ne bileyim ya damızlıkları daha sık olan inat hayvanlardır. Ama bazı ülkelerde artık bunları kırmışlar. İşte boylularından, enlilerinden, artık şekil tüy yapılarından, vücut fizyonomisi, işte dik kuyrukları var, ne bileyim kuyruğu aşağı olanlar var, tüyleri farklı olanlar var, kısa tüylüsü var, uzun tüylüsü var. Bunları kırmışlar, <clears throat> meydana bir şeyler çıkartmış herkes. Ama biz Türkiye'de genelde eski damızlıklardan böyle kırılmış, pek kırılmışlar değil de orijinallerini tutmaya çalışıyoruz. Ha, dışarıdan bazen beğendiğimiz kırma horoz. Kırma derken yani o da Hint horozu ama Hint türlerinin kırmaları.
Hint türlerin kırması.
Bazen işte bunları tutuyoruz. Vasıfına, boyuna, şekline göre veya sistemine göre damızlığa katıyoruz yani. Bunlar da var. Yani şu ırk iyidir, bu ırk iyidir diye kesin bir şey olmuyor işte. Hep aynı şeyi anlatıyoruz.
Uyum, deneme.
İnsanoğlunun da zencisi var, sarışını var, boylusu var, kısası var, Japonu var, işte daha Kırgızistanlısı var, Rusu var. Her çeşit ırk olarak insanlar var. Hepsi futbol oynayabiliyor. Ama mesela uzun boylu işte Araplar genelde zenciler işte koşuda, futbolda, basketbolda birçok şeyde adamlar vücut yapısı olarak daha iyiler yani. Bizler gibi değiller. Bunlar da var, hayvanlarda da var bu işte. Yani bunu da gaye şu, iyisini çıkartabilmek.
Şeye ne diyorsun abi boy olayına? Hani bazen paylaşıyorum vatandaş mesela diyor ki işte oğlum diyor bugün kavak ağacı budadı. İşte şu kadar boylusuna şöyle böyle. Yani boy olayı çok önemli mi? Çok dikkat şey mi sence belirleyici mi?
Ya şimdi boy tabii ki biraz bunlar diyoruz ki bak kilogramına göre zaten mücadele ediyorlar.
Hani
Yani sikletine göre.
Buradaki konu şu. Kilosunun boylu olması, yani şimdi 2,5 kiloda bir horoz var. Seninki diyelim ki 25 santim. Karşıdaki arkadaşınki 35 santim geliyor. Kilolar aynı.
Soruyu şöyle sorayım. Senin horozun çok iyiyse boylusuyla dener misin onu?
Ya şimdi o işte çok
Horozunu biliyorsun çok güveniyorum ama öbürü kemikli boylu.
tabii ki denersin. Bak buradaki konu boy değil. Hani idman müsabakalarında veya işte müsabakalarda boy önemli değil.
Yok, kiloları aynı zaten. Normal müsabakada bu.
Bak kilo önemli. Ama şimdi adam kendi hayvanına güveniyor, inanıyor. Kendinden boylusuna güreştirebiliyor.
Heh, onu diyorum yani.
Ama şimdi seninki boylu olsa hem kilosu da aynı olsa bu bir avantaj oluyor yani.
Ya bir avantaj olur.
Anlatabildim mi? Hani boy bir avantaj. Hani 1-0 önde başlıyor maça gibi düşün yani. Şimdi uzun boylu bir adam ne kadar hızlı koşuyor, sen ne kadar hızlı koşuyorsun.
Bacak uzunluğu bile.
Bacak uzunluğu bile fark ediyor yani. Bunlar da var bunlar yani. Yani kilosunun boylusu olması tercihimiz. Bu benim genelde tercihim. Piyasadaki bu işi yapan arkadaşların da tercihi. Yani dediğin gibi şimdi orada bir tanesi hava atar gibi benim yavrum kavak ağacını budadı. Sen iyi bir kavak ağacını buda bakayım. Neyle budadın? Nasıl budadın?
<laughs>
Yani şimdi bu da önemli yani. Konu bu.
Değil mi? Doğru doğru diyorsun abi.
Evet.
Damızlık tavuk seçiminde tavuğun mücadelesine eline bakar mısın? Merak eder misin? Yoksa ya,
Şimdi insanoğlu psikolojik olarak bunu merak eder. Ama ne diyorum? Tavuk vurduğun, yani eşleştirdiğin, eşleştirme yaptığın horozun aynısını verebilme kabiliyetine sahip olması lazım.
Zaten tavuk iyi horozun kızı olması lazım. Tavuğun kardeşleri denemiş olması lazım.
Yani denem, evet.
Zaten öyle tavuk kullanır yani.
hani şöyle söyleyeyim. Tavuğu çok iyi biliyorsun. Getirdin kümesi, hayvan hiçbir tavukla tutmadı.
Tutmasın.
Hani heh,
Ölçü değil.
Ölçü değil yani.
o anlamda soruyorum yani.
Tutmasın veya öbür
Ya da tam tersi oldu. Kümesi kırdı geçirdi diğer tavukları.
yok, hiç önemli değil.
O da onun da önemi yok.
Tarla verimli olacak. Tohum iyi olacak.
O bir ölçüt değil, değil mi yani?
Kısa öz.
Değil yani. Bazı tavuk var hiçbir tavuğa tutmaz, bulaşmaz.
Tarla iyi olacak. Verimli.
Tutmaz ama çok kaliteli yavru verir yani.
Tohum iyi olacak. O zaman zeballah gibi yollar.
Yani. Hatta Kıbrıs'tan bir tavuk getirdik Necmi dediğim arkadaşımdan.
Doğru değil mi?
Tavuk yumurtaları yiyor.
Kısa öz.
Necmi şimdi dedim ki Necmi ya bu yumurta yiyor devamlı bu hayvan. Ne yapacağız buna falan.
Gagayı keseceksin.
Şimdi gagayı keseceksinden ziyade öyle ucunu zımparaladık falan ama şimdi bana diyor ki kardeş, şimdi konuşmaları öyle.
Sen bilmezsin kendini. O her yerde damızlığını vermez. Ya dedim Necmi saçmalama yani. Ne, nasıl damızlığını vermez? Ya kardeş sen beni dinle. Yüksek bir yere bir yumurtlayacağı bir yer koy. Tavuğu eşleştir. Oraya da bir tane yumurta koy veya o dedi oraya çıkacak, yatacak. Yumurtalarını elleme. Elleme. O orada biriktirsin. Dedi kendisi dedi. Biriktirecek, edecek, çıkaracak dedi yani. Bana çok inandırıcı gelmemişti mesela onun söylediği bu söz. Ama uyguladım. Adamın dediği doğru çıktı. Tavuk orada çıktı, yumurtladı, yavruyu kendi çıkarttı. Yani bu da oldu yani. Şimdi dediğimiz gibi bu tavuğun vasıfları da önemli, damızlığı da önemli. Ama yok işte benim tavuğum şöyle dövüşüyor, yok böyle işte veya öyle kendininkini çok ha işte tertibi böyle, atkısı böyle bilmem ne.
Anlatıyorlar ya böyle işte tavuğun eli böyle maşallah ya da tavuk mesela sosyal medyada paylaşılıyor. Tavuk işte maşallah böyle şıp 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 gidiyor.
Yani o şimdi zaten sen dediği gibi Serkan'ın da o kendi zaten bildiğin bir tavuktur. Senin onun babasını sen zaten tanıyorsun. Veya sen damızlıkçısın, onun annesini tanıyorsun. Onun kardeşleri müsabakalar yapmıştır.
Kardeşleri dövüştürmüş.
Biliyorsun. Ona göre onu şey yapıyorsun.
Evet. Peki abi damızlık kanı nasıl koruruz? Yani şimdi kan değişimi için diyelim ki horozu aldığında artık bozulmaz mı o kan? Senin belli bir kanın var ama yenilemek istiyorsun.
Şimdi senin zaten yıllardır bu işi yapıyorsan elinde belli bir tavukların, belli bir kendine ait bir horozların vardır. O damızlıkların vardır. Şimdi ne yapıyorsun? Dedim ya bu bitmeyen bir yarış. Mesela bir yerde bir müsabakada bir horoz seyrediyorsun. O horoz hoşuna gidiyor bazı özellikleri. İşte vuruşu, ne bileyim sistemi. Yani bunlar hoşuna gidiyor. Boyu, postu veya işte araştırıyorsun onu. İşte bu bir damızlıkçı bir arkadaştan mı geldi? Kimden geldi? Nereden geldi? Yine bunu biliyorsun. O arada soruyorsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Onu kendi damızlığına katmaya çalışıyorsun. Arkadaş satıyorsa veya işte müsabaka anında görüşüyorsun, konuşuyorsun, satın alıyorsun. Veya adam işte satmıyorum diyor. Veya gidiyorsun onun kardeşlerinden veya bilmem nereden başka bir yerden eğer kafana takılan bir şeyler varsa onda gidiyorsun, alıyorsun yani bunu. Ondan sonra
Peki sen kendi tavuğunla eşlediğinde senin soyun artık değişmiyor mu?
bak işte ne diyorum bak. Ben o horozu getiriyorum. Kendi iki tane tavuğumu veya üç tane tavuğuma deniyorum. Ben şimdi diğerlerine hemen onu getirince diğerlerini yok etmiyorum zaten. Diğerlerini bozmuyorum zaten. Yani diğerlerinden ilgili damızlıklarımı veya yavru almaya devam ettiğim zaten elimde kendi bildiğim Böyle müsabakaları yüksek olan hayvanlar var. Onlarla devam ediyorum zaten yola. Bunu ne yapıyorum? Bunu bir ek bir hani deneme yanılma yöntemiyle bundan diyoruz ki böyle böyle.
Deneme.
Demin de bahsettim. İşte bir horoz seyrettim sezon başında. Horozun bir mamuzu kırık ama iyi bir hayvan. İki roundda mücadeleyi sonuca götüren bir hayvan. Kafamıza takıldı. Alalım verelim falan derken işte adamlar iyi paralar istediler. Bir başka arkadaşımız gene iyi bir ücret karşılığında horozu aldı. Aradan sezon geçti. Biz de iyi müsabakalar seyrettik. Horoz kafamıza takıldı. Horoz bu arada bir mamuzu yok. Bir mücadelede gene bir zayiat geçirdi. Bir başkasına satıldı. Yani iyi paralara. Bu sefer bir başkaları aldı falan, yavrular üretti falan derken şimdi kafamıza takılan bir horozdu. Ondan sonra ne yaptık? Bu kafamıza takılan horozu işte sorduk adamlara.
Var.
Arkadaşlar böyle böyle, kimde bu horoz? Falancıda aldılar. Dedim ya, arkadaşıma sordum. Ne yaptın onu, aldın ne yaptın? Ya dedi ben onu dedi ondan sonra bir müsabaka daha kazandı. Bir başka arkadaşa verdim dedi. O arkadaşı bu sefer araştırdık. Hayvan şimdi kafamıza takılan bir hayvan ya, kaliteli bir hayvan. Bu sefer dedi ki damızlığı takip ettik. İşte bu horoz kime geçti? Falancıya geçti derken en son ulaştık horoza. Ya arkadaş satmam diyor. En son dedi ki ya daha yüksek bir meblağlar istedi bizden. Bu sefer dedi ki alıyoruz, alamıyoruz. Bu işte bu hayvan 3 yaşına geldi. Arızaları olan bir hayvan. Hani hayvanın kendisi çok kaliteli bir hayvan ama arızası olan bir hayvan. En son benim bir arkadaşım var. Dostum deriz. Musa diye işte bahsettim belki Musa. Ya dostum bizim bu saatten sonra paraya mı ihtiyacımız var? Çok eğer hoşuna gittiyse neden almadın bu hayvanı? Alsaydın işte damızlık yapardık. Bu kalitede bir hayvanı damızlığımıza sokalım. Bugün yavrusu iyi çıkmazsa seneye ya oğlundan ya kızından gene böyle bir 50 bir horozumuz çıkar düşüncesiyle beni biraz da destek verdi kafa olarak. Gittik aldık bu hayvanı. Şimdi damızlığımıza kattık. Musa da damızlık yapıyor. Biz de damızlık yaptık. Yavrularını aldık. Ama bu bizim kendi elimizdeki diğer hayvanlarımızın kanını değiştirdi diye bir şey yok. Ondan da denemeler yapacağız. O diğer eski hayvanlarımız da yine devam edecek.
Tamamen diğeri kalkmıyor sonuçta.
Hani diğerini katmıyoruz yani. Evet. Ona bütün her şeyle bel bağlamıyoruz yani. Zaten damızlıkçılık budur yani.
Onu sadece bir.
Evet.
Bir horozu kaç yıl damızlık olarak kullanabiliriz ve en verimli yıllar hangisidir damızlık anlamında?
Ya en verimli yıllar yavruluğundan bir horoz 6 yaşına kadar, 7 yaşına kadar damızlıkta kullanılabiliyor. Bazı arkadaşlar ben işte 9 yaşında, 10 yaşında horozda kullandım diyenler var. Ben kendim canlı olarak yaşamadım bunu.
15 yaşında olup kullanan var. Ben gördüm.
Bak işte duyuyorsun.
Ama yok, kendim bizzat gördüm. Ama şu var mesela, bir yumurtalar dolu çıktı, diğerleri boş çıktı.
Valla ben 7-8 yaşından sonra benim elimde diyorum ki görmedim. Yani işte 10 yaşında bunların artık belli bir yaştan sonra eşleşmeler yapabiliyor hayvan ama yavru çıkma oranı olmuyor yani. Bazılarında olmuyor bile. Hani 8-9 yaşında bir horozdan bazen belki ben görmedim diyorum, istisnadır. Hani çıkmıyor. Yani istisnalar da kaideyi bozmaz. Benim bildiğim en fazla 5-6 yaşına kadar verim olabiliyor yani. Onun üstünü ben görmedim.
Başka soru soruyorum abi. Taşı olmayan köse horoz galip gelebilir mi? Yani bir horozun galip gelmesi için mutlaka taşın olması gerekir mi?
Bu taş bir avantaj. Taş bir avantaj. Diğerine biz köse deriz. Şimdi bunu sen tutup da taşlı bir horozla müsabaka yaptırırsan taşlının eğer taşını da kullanıyorsa diyoruz. Taşlının diğerini müsabakada galip gelme şansı taşlının daha yüksek taşını da kullanıyorsa. Yani bu bir avantaj mı dersen taşını kullanan bir hayvan için avantaj. Taşlı olursa daha iyi olur tabii ki yani.
Daha iyi olur abi. Peki şu tavuklarda abi bir de son olarak aslında birçok soru var ama biraz kısaltayım dedim. Son olarak şeyi de anlatır mısın? Hani kesin bir gösterge olmasa da fizik özelliklerinde hani horozda ya da tavukta <coughs> boyu şöyle, şunu şöyle, ben hani şunlara bakarım, dikkat ederim gibi desek.
Ya diyorum ya,
İşaretler olarak neler söyleyebilirsin?
ya diyoruz ya bak bunları zaten bu damızlık yaptığın hayvanları biliyorsundur. Sende değilse bile bir başkasından horoz anlamında boyunu, fiziğini, müsabaka derecelerini hani bunlara dikkat edersin. İşte kriterler kafandaki senin yıllardır bu işin içinde olmandan dolayı bir bilgi birikimin var. Ne yaparsın? İşte bunu buna ben eşleştirirsem, bunu ben benim tavuğumun şunlarına, şu kızlarına, şu halalarına, şu teyzelerine vurursam şöyle bir hayvan çıkar dersin. Zaten ben kendim şahsen damızlık seçiminde mesela bir horozun 4 tavuktan diyelim ki 30 tane pilici çıkıyor. Ben bu 30 pilicin içinde yani kızlar içinde, yarkalar içinde en böyle fizikli, yine en boylu, en kalemli, gagası, ağız yapısı, ayak yapısı, hani bunların kaş yapısı, hani bakışı, göz, tüy yapısı.
Tüylerinin yumuşak olması, böyle kanatlarının çabuk kırılan cinslerden değil de daha ziyade. Bunlarını seçmeye çalışırım. Yani bu tür özellikleri olanlarını seçmeye çalışırım.
Şu bacağın kalın olması, ince olması ya da ayakların, ayak parmaklarının çok uzun olması falan, onlar
Şimdi bu bazıları şu psikolojiye kapılır. Ayakları kalın olursa işte sanki çok iyi vurucu veya daha iyi büyük elli gibi, öyle bir şey yok.
büyük elli gibi,
Yani şimdi mühim olan yani daha hatta narin, daha ince, daha kibar, daha zenne dediğimiz daha böyle narin hayvanlar, ince yapılı, ayakları da ince.
ince yapılı.
Böyle bakarsın ayak kalemleri de ince. Bu hayvanlardan daha verimli hayvanlar alırsın. Ne dedik biz baştan beri? Her zaman önemli olan bu boylar, fizikler, her şey önemli ama o tavuğun nasıl bir yavru verebildiğini bilebilmek de önemli yani. Onu takip edebilmek, o damızlığı bilmek. Yani sen şimdi aynı yere geldik sorunun başına. Sen pazardan al bir tavuğu, tamam her şey de güzel. Tipi de güzel. Gel şimdi 40 yıllık, 50 yıllık damızlık takip eden bir adamın hayvanından benim hayvanım pazardan aldığım hayvan iyi olur dersen bu kendine de ihanet, etrafa da ihanet. Öyle olur yani bence. Yani öyle değil mi yani mantık olarak?
<laughs> Yani vallahi yaygın görüş
Yani bunu şunu demiyoruz. Yani şunu da demiyorum. Bak aynı şeyi söylüyoruz. Yani benim hayvanlarım böyledir, benim hayvanlarım şöyledir. Vay işte öyledir, böyledir. Ben bunları kabul etmiyorum yani. Her zaman iyisi bir başkasında da çıkabilir. Hatta işte onun için bazen bana şunu diyenler de oluyor. Ya abi sende bu kadar horoz var, tavuk var. Sen niye hala horoz alıyorsun? Sen niye bu horozu almaya ihtiyacın mı var? Niye alıyorsun? Diyorlar. Ama işte diyoruz ki işte bu bir heves, bir yarış. Yani hala bir şeyler bulmaya çalışıyorsun. Onun için
sanki duran yerinde sayar gibi değil mi? Hani bir şeyde durdun, tamam dedim, bu bana yetti dedin. Daha da üstüne koymaya çalışmadığın an,
ya şimdi onu da işte arkadaşlardan bazıları var. Şimdi bu neye bak, ne yaptığına bağlı.
hani üstüne koymaya çalışmadığın zaman yerinde saymaz mısın?
Birisi var, bak birisi var yetiştiriyor, satıyor. Bak yetiştiriyor, satıyor. Birisi var, abi ben görmem lazım bunu diyor. Sahalarda, orada burada. Ben gördükten sonra vereyim diyor. Anlatabildim mi? Mesela Necmi ile Kıbrıslı Necmi arkadaşımız gittik oradan yumurtalar getiriyoruz. Dostum biliyor musun? Ben sana şu horozu versem, şu tavuğu versem hiç zoruma gitmiyor. Ama bazen sana yumurtalar veriyorum.
Bunlardan ne çıkacak bu merakla diyor, yanıp tutuşuyorum.
<laughs> Evet.
Anlatabildim mi? Belki diyor çok iyisi çıkar. Ben de diyorum ya iyisi çıksın tabii, kötüsü mü çıksın ben de diyorum mesela. İşte bu böyle bir merak yani. İyisini çıkartma merakı, heves. Böyle bir hastalık yani.
Daima daha üzerine koymaya devam.
Daha iyisini bulmaya çalışmak.
Abi çok teşekkür ediyorum. Bu bölümü de bitirdik.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Arkadaşlar değerli ustamız Salih abiyle röportajlarımız devam edecek.
Estağfurullah.
Damızlıkla ilgili bölümü bitirdik. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Teşekkürler.